Senedir buradayız. 35 senedir, geçen sene tapuyu aldık. Şimdi onun derhal şey açılmasını rica ediyorum.
Ekrem amca.
Başkan da burada.
Ekrem amca konuşmak istiyorum. Hayranıyım. Sarıgazi'den beri sizi destekliyorum. Hatice Demirtaş Ağrılıyım. Her zaman sizi destekliyorum.
Sağ olun Hatice Hanım.
Duydum geldim sizi görmeye.
Ne mutlu bana vallahi.
İnşallah benim kızım da İBB'nin sporcusu.
Ne güzel.
Harun Hoca'nın güreş, ondan sonra Tekirdağ'da güreşe gitmişler.
Ne güzel, ne güzel.
Dedim gidip size görün başkanım.
Çok mutlu oldum abla.
Gerçekten ben çok sizi seviyorum.
Duan bana ne güzel mutlu etti beni.
Sarıgazi'de sizi destekledim. Herkese dedim kazanacağım.
Allah razı olsun.
Cemaate müsaade edelim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz başkanım.
Ne haber? İyi misin?
Evet, cenaze namazı var. Namazları erken bitirelim. Namazgahları kaldıralım.
Sefa Tepesi'ne gidiyorsunuz. Orayı bitmek üzere gidiyoruz. Büyük yaptım. Tamam, şimdi oraya gidiyoruz. Kaç aya bitecek?
Yukarıdaki bozdular abi ya.
Ha, orası çok güzel ama Sefa Tepesi de
Safa hemen biri dursun Evren.
Başkanım hoş geldiniz.
Abi nasılsın? Sağ olun. Hayırlı cumalar. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Cumanız mübarek olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun. Hayırlı cumalar.
Eyvallah, sağ olun. Ne güzel, ne mutlu bize, ne mutlu bana.
Başkanım, bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Merhaba.
Emin. Gel böyle gel.
Baktım abi.
Gel abi.
Sağ ol, var ol abi.
Başkanım bir fotoğraf çekelim.
Eyvallah dayıcığım, sağ ol.
Bak burada.
Güzel bir yarın şöyle.
Ekrem abi. Gir gir. Abi gir, bu şey çok meraklı ya. Bak gir gir. Gir gir gir.
Pakistan.
Al Hakan gir.
Hadi ikimiz de.
Ya sana hayır gelir mi?
Teşekkürler.
Abi nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Yakup! Ben çekildim fotoğraf.
Ben çatlayacağım.
Yakup, ben çekildim fotoğraf.
Sağ olun, Onur
Benim abi gel.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Gel.
Yakup, ben çekildim ha fotoğraf.
Dön çek, dön çek. Dön.
Bu bak ben atacağım bak. Tamam.
Sen çekilecek misin?
Yok abi, zaten çekemedim ki.
Ha?
Ben çekemedim.
Tamam, çekilecek misin onu söyle.
Evet abi.
Gel.
Öğren.
Dur, koruma abiden müsaade iste.
Kimsin anne? Ben size layık olmak için çalışıyorum. Herhalde, herhalde layık olmaya çalışıyorum. Bir arkadaşın notunu alsın mı abla orta köşede?
Hemen arkada.
Bak, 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 bak. Şöyle kenarda alsın.
Başkanım ben
Diyor.
Çalışamadım. Taksitler vardı. Ödeyemem. 3 gün önce Abi komik durdu ya.
Geç oğlum. Sen geç aradan.
Nerede oldu bu iş?
Geç yavrum sen. Geç.
Biz yeni şeyde oturuyoruz.
Geç sen.
Yani nerede çalışıyorsun?
Lokantada çalışıyordum. Yolda gelirken araba çarptı.
Ha, yolda. Allah Allah.
Taksitlerini ödemedim. Şu anda
Tepe kaldık burada yani bu kadar adam.
Burada.
Abi sağ ol, sağ ol.
Başkanım Allah kabul etsin.
Nerede?
Sen nerede oturuyorsun abi?
Tamam bak bak gel.
Ben halledeceğim. Abi ben seni eskiden arattıracağım.
Şöyle bir müsaade edebilir misiniz? Sen yakın ol abi.
Doğru, doğru, o ilk zaman.
Metro açılışında.
Tamam, tamam.
Seçim zamanında gelmişti bize. Gel beraber.
Başkanım.
Çocuğa yardımcı olun ya.
Gençler çok yarayacak onun inşallah.
Evet, evet, yakışıklı adam.
Başkanım bir fotoğraf çekelim mi?
Dur amcam. Başkanım. Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
Gençler yavaş.
Gel. Eyvallah. Allah razı olsun.
Gel abi. Sen al çeksin abi.
Abi arkadaş ver arkadaşlarına çeksin. Bak hadi başkan da bakıyor. Hadi bakalım. Hadi şimdi cenaze namazına.
Başkanım
Önden dolan ki önden görsün seni. Arkadan yetişemez.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Beyefendi aramızda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Cenazemize katıldığı için. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için ve bir cümle geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Merhume Hatice Hanımefendi ebedi alemin kapısını aralamış bulunmakta ve sizlerden beklentisi iki şey var. Birincisi hüsnü şehadet, ikincisi hak helalliğidir. Siz eş, dost, tanıyanları, bilenleri, konu komşu Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için ve bir cümle geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Cenazemiz Yenidoğan mezarlığında toprağa verilecektir. Katılmak isteyen kardeşlerim için belediye tahsisli araç vardır, katılabilirler.
Şöyle kapının oraya
Sağ ol, var ol. Sağ ol, var ol.
Tabii.
Allah rahmet eylesin. Amcam, abime selamlar. Sağ ol. Memnun oldum, memnun oldum. Eyvallah. Hocam tabii hocam ne demek. Güzel hizmetler dileriz hocam. Sağ olun. Kolay gelsin.
Başkanım hayırlı olsun.
Hepimiz için Allah'ın izniyle. Sağ olun. Sağ olun. Var olun. Onur duyduk. Biz de layık oluruz inşallah.
Dur ben de kapıyı
Güzel. Bütün aileye selam saygı. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Araba bıraktığımız yerin aşağıda. Sen şeyi al da gel aynı yere abi. Sen aynı yere
Güzel adam, güzel gözlü adam, yakışıklı adamlar. Hadi bakalım.
Başkanım teyzemiz var arkamızda.
Başkanım Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Gördüğünüzde çok sevindim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah huzura sizinle beraber.
Sağ olun, sağ olun. Çok nazik. Sağ olun. Var mı bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Sağ olun. Ailemize selam saygı.
Başkanım arada bir KHK'lılar meselesini gündeme getirirseniz.
Tamam.
Hepsi size destek veriyor.
Tamam. Ellerimde. Ellerimde. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol ablacığım, sağ ol ablacığım, sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Canım.
Annemiz de mi? Gel, pardon, pardon.
İyi günler.
Hadi kendine iyi bak.
Merhaba. Abi nasılsın?
Ha şöyle çek olsun, şuradan çek.
Allah razı olsun.
Boş ver, uzaktan çek bari.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir başkanla tokalaşabilir miyiz? Tamam.
Başkanım beyefendi.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Başkanım bir şey söyleyeyim. Resim çekelim.
Olur.
Buradayız Sayın Başkanım.
Tamam. Dur ağlama. Nerede oturuyorsun? Tamam. Bak şurada. Sen kiminle oturuyorsun?
Eşimle beraber oturuyorum. Eşim fazla bakmıyor. Çocuğum var bir tane.
Tamam. Tamam. Şimdi notunu da alacağım. Acil
Allah razı olsun.
Evine birini yollayacağım.